ASSOS Medikal İstanbul ve Batman'da önemli yatırımlar gerçekleştirerek bin dokuz yüz doksan beş yılından bu yana inşaat, tekstil, aksesuar sektörünün yanı sıra iki bin yirmi yılı itibariyle medikal sektörüne de hizmet sağlıyor. Günlük üç milyon maske üretimlerine ulaşan kapasitesiyle kaliteden taviz vermeden hizmetlerini sürdüren firma yurt içi ve yurt dışındaki müşterilerine ulaşıyor.
Şirketimiz bin dokuz yüz doksan beş senesinde inşaat sektörüyle e, faal duruma geldi. Yıllar içerisinde taahhüt işleri ve aynı zamanda tekstil sektöründe tekstil aksesuar şirketimiz mevcut. Batman'da yaklaşık on beş bin kişiye istihdam ve e, yaklaşık otuz büyük fabrikaya dikişli maske üretimiyle başladık. E, ciddi bir üretim kapasitesiyle günlük üç milyon e, üretim yaparak başladık. ASSOS Medikal insan sağlığını e, tehdit eden bu Covid e, salgından dolayı gerçek anlamda koruyucu ekipmanların tulum, cerrahi önlük, e, F F P iki maske, üç katlı meltblown filtreli cerrahi maske ve e, bunun yanında ekstradan e, müşterilerimizin talep ettiği koruyucu tulumla birlikte kullanılan ekipmanları üretiyor. E, biz tamamen sipariş odaklı çalışan bir firmayız ve yapmış olduğumuz ürünleri de e, tamamen insan sağlığını göz önünde bulundurarak bir üretim yapmaya çalışıyoruz. Bütün Avrupa standartlarında almamız gereken ve e, testlerden geçmesi gereken bütün bakteri filtrasyon testleri ve bütün deklarasyonlarımız mevcut. Biz kendi firmamız olarak kesinlikle e, meltblown filtre özelliği taşımayan hiçbir ürün yapmıyoruz. Hedefimiz bu anlamda bu sektörde e, sadece pandemiye bağlı olarak bir e, maske ya da bir koruyucu tulum e, sınıfıyla bağlı kalmamak, bu anlamda kendini geliştirmek, ülke ekonomisine katkıda bulunmak, istihdam sağlamak. E, şu an biz aslen Batmanlıyız. Güneydoğu'da yatırımlarımız var. E, o bölgede kendi insanımıza e, yapmak istediğimiz hala yatırımlar var. Bu arada hani Batman demişken oradaki tekstil sektöründe de bizim bir emeğimiz var. Bundan on sene önce oraya büyük bir işletme götürdük. Şu an hala hazırda otuz bin insanın e, çalıştığı ve ekmek yediği bir kapı oluştu orada. Bu anlamda mutluyuz. Merkez ofisimiz tabii ki şu an İstanbul Tekstilkent Giyim Kent'teyiz. Bizim aynı zamanda birlikte e, çalıştığımız partnerlerimiz var. İnternet ortamında şu anda birçok platformda ASSOS Medikal e, olarak bulunuyoruz.